Arkadaşlar merhaba. Şimdi ayva çekirdeğinden size çok güzel böyle bir jel hazırlayacağım. Bu yüzde o kadar faydası var ki hadi sizinle beraber yapalım. Şöyle ayva çekirdeklerini böyle güzel bir şekilde böyle aldım. Ondan sonra bardağı boşaltacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çay bardağını böyle yarıya kadar doldurdum. Ondan sonra böyle hemen şimdiden böyle güzel bir şekilde jelini bırakmaya başladı. Bir gece bekleteceğim. Bir gece beklettikten sonra o kıvamını da sizinle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bir gece böyle ayva çekirdeğimizi güzel bir şekilde bir bardakta dün gece yaptığım gibi böyle bıraktım. Çok güzel bir şekilde, o kadar güzel bir şekilde jelini bıraktık ki şöyle kıvamı tam da bunun gibi olacak arkadaşlar. Ondan sonra böyle serum şişeme katacağım. Bir hafta boyunca kullanacağım kızlar. Bir hafta boyunca kullanın. Yüzde oluşan kırışıklıklara olsun. O kadar iyi gelecek ki siyah noktaları da çok iyi gelecek. Ve şu an hamile olan bayan arkadaşlarımız varsa direkt karın bölgesine sürsünler. O çatlaklık bölgelerine o kadar iyi gelecek ki benden söylemesi. Dediğim gibi arkadaşlar, kıvamı tam da bunu dediğim gibi bu şekil olacak. Bunu bir hafta boyunca temiz cildinize uygulayın. Ondan sonra yorum kısmına böyle gördüğünüz güzel etkileşimleri bana yorum olarak yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler minnoşlar.